Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Stelyo. Bugün 11 Ağustos 2025. Yine Yunanistan gündemindeki başlıklarla karşınızdayım. Öncelikle Yunan medyasında oldukça dikkat çeken Türkiye haberleriyle başlayalım. Balıkesir'de meydana gelen 6.1 büyüklüğündeki deprem sadece Türkiye değil, Yunanistan'da da hissedildi ve basında geniş yer buldu. Ta Nea gazetesi 8 binanın tamamen yıkıldığını ve birkaç kişinin yaralandığını bildiriyor. Ayrıca depremden etkilenen bölgelerde kurtarma çalışmaları devam ederken komşu Yunan adalarında da yaşanan kısa süreli paniği dile getirdi. Ancak yoğun bir taziye mesajıyla karşılaşmak mümkün değil. Kesin açıklamalara göre Yunanistan'daki fay hatları bu depremden etkilenmediği için herhangi bir fiziksel zararın olmayacağı belirtiliyor. Yunan yetkililerin "endişelenmeyin, bize zararı yok" yönündeki açıklamaları ise başka bir tartışma konusu. Doğal afetler söz konusu olduğunda dayanışma göstermek yerine ilgisizliği pekiştiren bir tavır. Düşündürücü doğrusu. Bir diğer haber ise Türkiye'nin yeni suya dalış yapabilen kamikaze drone teknolojisi üzerine. TALAY adı verilen bu drone, deniz yüzeyine yakın hareket edebilme özelliğiyle Yunan basınının dikkatini çekti. Özellikle istihbarat ve saldırı kabiliyetiyle dikkat çeken bu yenilik bölgede dengeleri değiştirebilir. Türk mühendislerinin bu başarısı Yunan medyasında ise hem şaşkınlıkla hem de gizli bir endişeyle karşılandı. Yunan sahillerine olası bir etkisi olabileceği imalarının dikkat çektiğini belirtelim. Teknoloji yarışında Türkiye'nin bu yükselişi komşuda farklı duygular yaratmaya devam ediyor diyebiliriz. Şimdi Yunanistan'dan diğer önemli gelişmelere geçelim. Ülkenin iç gündeminde hava koşulları kritik. Özellikle şiddetli rüzgarlar yüzünden birçok bölgede yaşam olumsuz etkilenebilir. Yunan Meteoroloji Servisi'ne göre Doğu Attika ve Orta Ege'de rüzgarlar 8 Beaufort şiddetine ulaşacak. Deniz trafiği ve sahil bölgelerinde yaşayan halkın dikkatli olması istendi. Bunun yanında hava sıcaklıklarının bazı bölgelerde 41 dereceyi bulacağı bilgisi de verildi. İklim başlıkları önümüzdeki günlerde de gündemde olacak gibi görünüyor. Bir başka önemli gelişme ise Yunanistan'da açıklanan yeni asgari ücret düzenlemesi. 2026 yılı itibarıyla asgari ücretin %13,5 artırılarak 911 euroya çıkacağı açıklandı. Bu kararın ekonomik durumu iyileştirmek ve çalışanların alım gücünü artırmak için alındığını belirtelim. Ancak uygulamaya nasıl bir etki edeceği ilerleyen günlerde netleşecektir. Son olarak gündemdeki uluslararası bir haberle tamamlayalım. İsrail Başbakanı Netanyahu ile Amerika eski Başkanı Donald Trump arasında gerçekleşen görüşmede İsrail'in Gazze'deki Hamas'a yönelik yeni operasyon planları ele alındı.
Hamas'a karşı daha sert bir duruş sergilemeyi planlayan İsrail'in uluslararası tepkilere rağmen harekete geçeceği konuşuluyor. Bu tür görüşmeler bölgede tansiyonu yeniden yükseltebilir. Bugünlük benden bu kadar sevgili dinleyiciler. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.